Kaito, iki bin yirmi beş yılında kripto piyasasında en çok konuşulan yapay zeka projelerinden biri oldu. Bu platform, kripto para ekosistemine odaklanmış bir bilgi ve analiz platformu. Kaito, farklı blok zincir ağlarında dağınık bulunan devasa miktarda veriyi toplar ve yapay zekayla düzenler. Gereksiz, hatalı ya da tekrar eden bilgileri ayıklar. Böylece karmaşık bir veri kümesinden anlamlı içgörüler üretir. Kaito'nun kendisiyle aynı adı taşıyan kripto varlığı ise yönetişim ve fayda tokeni olarak çalışır. Bu kripto varlık sahiplerine platformun yönetişiminde oy hakkı verir. Platformun ileri düzey piyasa analizi aracına erişmek için de Kaito Coin kullanılır. Arzı bir milyarla sınırlandırılmış olan Kaito, Base ağında çalışır. Kaito'nun kurucusu Yuhu, daha önce fon yöneticiliği yapmış bir isimdir. Projenin sunduğu faydalar ve Yuhu'nun yöneticilik deneyimi Kaito'yu gelecek vadeden yapay zeka projeleri arasına sokmuştur. Siz de Türk lirasıyla Kaito alım satımı yapmak isterseniz Bitlo'yu ziyaret edebilirsiniz. Bitlo'da yüzlerce kripto varlığı Türk lirasıyla alıp satabilirsiniz.